Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Olasılık kısmında olasılığın şeylerinin kesirli olduğunu öğrenmiştik. Yüzde olduğu zaman da paydanın yüzde olduğunu öğrenmiştik. %50 diyorsa 50 bölü 100, %20 diyorsa 20 bölü 100 gibisinden ya da sadeleştirerek bulunduğunu bu öğrenmiştik. Olasılıkta evrensel uzaydaki bütün olasılıkları, bütün durumları paydaya, istenen durumları da üst kısma, pay kısmına yazdığımızı hatırlıyoruz. Şimdi A, B, C ikişer ikişer ayrık olayları E örnek uzayının alt kümesidir. Evrensel A, B, C'nin birleşimidir. Yani dışarıda herhangi bir şey yok. A ile C'nin olasılıkları toplamı 2 bölü 7'ymiş. A ile B'nin 3 bölü 4 olduğuna göre A'nın değerini bulunuz diyor. Şimdi burada ikişer ikişer ayrık olaylar diyor. A ile C'nin toplamı 2 bölü 7'ymiş. A ile B'nin toplamı da 3 bölü 4'müş. Burada şurada yazmış. A bunları taraf tarafa toplarsam PA artı PA artı PB artı PC bunları elde ederim. Toplamı da bu taraf. Şimdi ayrık olaylar olduğundan A birleşim B olasılığı 1'dir. Yani A birleşim B birleşim C 1'dir. A hocam şu A, B, C'nin birleşimini ben şurada da görmüştüm. Şu üçü vardı. Onun yerine 1 yazabilir miyim? Yazarız. Onun yerine 1 yazınca da ne oluyor? PA artı 1 oluyor. Eşittir şu kısmı da payda eşitleyip nasıl eşitliyorduk? 2 bölü 7 artı 3 bölü 4. Bunu 7 ile genişletiyorum. Bunu 4 ile genişletiyorum. 4 kere 2 8 bölü 28 artı 3 kere de 21 bölü 28 oluyor. Topladığım zaman 29 bölü 28 olur hocam. Artı 1 öbür tarafa eksi 1 gidince de PA'nın olasılığını buradan 1 bölü 28 olarak buluruz. Eğer ayrık olay demeseydi bunu yapamazdık. Kesişimler olurdu. Kesişimler olduğu zaman da sıkıntı oluyordu. O durumla burada söylememiş. Şimdi sonraki soruya bakalım. A ve B aynı örnek uzaya ait iki ayrık olaydır. Ayrık olaysa demek ki olasılıkları ayrı ayrı hesaplıyoruz. Birbirini etkilemiyor. A'nın dışı ile B'nin dışının kesişimi 1 bölü 6 ve A'nın 1 bölü 3 olduğuna göre PB nedir? Şimdi bunu küme olarak düşünelim. A burada, B burada. Şöyle bir dakika. Şu da evrensel olsun. Şimdi A'nın dışı ile B'nin dışının kesişimi. Hem A'nın dışı hem B'nin dışı hocam. A'nın dışı şöyle dışta. B'nin dışı da burada. O zaman kesişim deyince burasının 1 bölü 6 olduğunu vermiş.
A'nın olasılığında 1 bölü 3 vermiş. Hocam evrenselin olasılığı 1'di. O zaman ben bu şuraya da ne diyelim? X diyelim. X'i 1 bölü 3 ve 1 bölü 6 bunu toplarsam 1 elde ederim diye düşünürseniz oradan hesaplayabilirsiniz. Burada size De Morgan kuralı gibi düşünmüş. A kesişim A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni A birleşim B'nin tümleyeni şeklinde düşünmüş. Bu 1 bölü 6. A birleşim B PA artı PB gibi düşünebilirsiniz. O zaman 1 bölü A, PA artı PB'de PA artı PB'de PA'yı 1 bölü 3 vermiş. PB'yi bilmiyoruz. X olsun. A birleşim B'de tümleyeni 1 bölü 6 olduğundan 1'den çıkartıp 5 bölü 6 bulurum demiş. 1 bölü 3'ü çıkartırsak buradan 1 bölü 2 olarak çıkıyor PB. Burası biraz şey oldu. Aslında 3 bölü 6 oluyor payda eşitlediğiniz zaman ama sadeleştirip bulabiliyorsunuz. Benim ilk şekilde tablo diyorum, grafik gibi çizdiğim şu sağ tarafta yaptığım daha güzel, daha aklınızda kalıcı olur. Buradaki işlemleri yaparken bu işlemler birazcık daha karıştırıcı oluyor. Ayrık uzaylar demeseydi, ayrık iki olay demeseydi kesişimi olurdu. Kesişim olunca da işlemler değişirdi. O yüzden bunu böyle vermez genelde. Sorularda ayrık olarak söylemiş. Sonraki soruya bakalım. Aladağlar kelimesinin harflerinden rastgele seçilen bir harfi A veya L olma olasılığı. Ya hocam bak bunun hiç bunu uğraşmadan kaç harf var? Ala 3, Da 3, Lar 3, 3, 6, 9 harf var. Kaç tanesi A? 1 A var, 2 A var, 3 var, 4 A var. Kaç tane L var? 1 var, 2 var. 2, 4, 6 tanesini yaptık. 6 bölü 9'dan 2 bölü 3 cevabım olur. Hiç uğraşmadan. Ama hocam burada A veya L dediği için biz P, A birleşim L'yi istiyor. Yani PA artı PL'yi istiyor. Şu L harfi. PA'yı kaç tane A var? 4. 4 bölü 9'dan bulduk. B'yi de L'yi de 2 bölü 9'dan bulduk. Oradan 6 bölü 9 yine aynısı elde ediyoruz burada. Hocam bu iki yolda olur mu? Olur ama birinci yol, yani ilk yaptığım yolu, ilk yazdığım, üstte yazdığımı yaparken A harfleri 4 tane, L'leri 2 tane, o yüzden üstte 6, 4 artı 2 6 yazarız demeniz gerekiyor. Ne?
Tuğba ne diyorsun? Neyse kayıt bitsin. Ben senin ifadeni alırım bakayım. Var mı başka gelen yok. Burada da yazıyor zaten nasıl olduğu, nasıl çözüleceği kısa yolları. Nazlı da geldi. Tamam. Şimdi sonraki sayfaya bakalım. Ondan sonra da örnek şeye geçiyor. Tamam. Şimdi anne, baba ve 3 çocuğu yan yana rastgele oturtarak. Bu az önce Merve senin sorduğun şeylere benziyor. Zor tarzlı sorulara. Anne var, baba var, 3 tane çocuk var. Ç1, Ç2, Ç3 diyorum. Yan yana rastgele oturtarak fotoğraf çektirecektir. Fotoğrafta anne ve babanın yan yana olmama olasılığını. Normalde hiçbir şart olmasa bunlar 5 faktöriyel, yani 120 farklı şekilde yan yana otururlar derdiniz. Ama hocam anne ile babayı bize bir arada oturmasını istiyor. O zaman ben nasıl düşünüyordum? Anne ve baba bir kişi diye düşünüyordum. Anne ve baba bir kişi ise 3 de çocuk 4 faktöriyel şekilde otururlar. Anne hocam çocuklar da yer değiştirirken içinde bu da çarpı 2 faktöriyel olur. Anne ile baba yer değiştirir pardon. Bu bizden anne ile babanın yan yana olma. Yan yana olma olası durumudur. Olmama durumu diyorsa benim bütün durum 120'den bunu 4 faktöriyel 24 şurada hesaplamış. Şöyle şu kısımda hesaplamış. O yüzden bir daha hesaplamaya uğraşmıyorum ben. 124 faktöriyel 24 çarpı 2 faktöriyel nedir? Çarpı 2, 2 kere 24'ten 48'i çıkarttım. Bu bizim istenen durumumuz nedir? 70, 60, 60, 72 mi çıkıyor? 50 çıkartsak doğru. 72 oluyor. Demek ki benim istenen 72 durumum var. İstenen 72 bölü, şunu şöyle yapayım ya. Kırmızıyla yapayım. 72 bizden istenen. Ha, orası da çok güzel oldu. 72. Tüm durumda 120 idi. Böyle yazdığınız zaman sadeleştirme isterseniz yapın. Cevabı bulmuş oluyorsunuz. Yani aşağıya tüm durum, yukarı istenen. Ama hocam burada bize yan yana olmama dedi. O zaman bütün durumdan yan yana olmaları çıkartmanız gerekiyor.
Şimdi burada alıştırmalar var. Yine alıştırmaları tek tek hızlıca yapalım. Bir torbada bulunan 2 sarı var, 3 kırmızı var, 4 tane mavi boncuk arasından biri seçecektir. Boncuğun sarı olmama. Kaç tane boncuğum var toplam? 4 artı 2 artı 3. 2 artı 3 artı 4. 9. Paydaya 9 yazacağım. Sarı olmama diyorsa sarıyı kapattım. Yani kırmızı ve mavi olabilir. 3 ya da 4, 7 tanesi olabilir. Bu kadar. Soru. Şimdi ikinci soru. Bir torbada 1'den 10'a kadar numaralandırılmış 10 top vardır. Buna göre bu torbadan çekilen bir topun numarasının tek veya 4'ten küçük bir sayı olma olasılığını bulunuz. Hocam paydaya 10'u yazdım. Üste ne yazacağım? Şimdi tek diyor 5 tane. 4'ten küçük diyor 3 tane, 8 mi yazacağım? Hayır, buna dikkatli olun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak hepsini yazdım bütün rakamları. Bütün sayıları, rakam değil bunların hepsi. Şimdi bize ne diyor? Tek. 1 tek, 3 tek, 5 tek, 7 tek, 9 tek. 5 tane yazdık. Ya 4'ten küçük diyor. 4'ten küçükleri de işaretliyorum. 3, 2, 1. Toplamda kaç tane yuvarlak için aldım? Hocam 5, 3, 8 tane mi? Hayır. 1'i aldım, 2'yi aldım, 3'ü aldım, 3. 5'i aldım, 4, 7'yi aldım, 5, 9'u aldım, 6. Toplamda 6 tanesi benden isteniyor. O yüzden bunun cevabı 6 bölü 10 ya da sadeleştirirseniz 3 bölü 5 olarak bulunur. Hocam peki bunu nasıl yapmamız gerekiyordu? Bizim P, A, P, B gibi bir şey demiş. Teklere tek diyorum. Birleşim. Küçüklere de K diyorum, küçük anlamında. Bu P, A, P, T teklerin sayısı artı küçüklerin sayısı eksi kesişimleridir. Şimdi teklerin sayısı 5 bölü 10. Bu ikinci yol, bu yaptığım. Şöyle ayırayım. Şu yaptığım ikinci yol. 5 bölü 10 tekler. Küçükler 4'ten küçük 3 tane vardı. 3 bölü 10. Kesişim ikisinde de aynı anda olan 3 ve 1 var. Yani 2 tane var. 2 bölü 10. Hocam 5 ile 3'ü toplarsak 8. 2 çıkartırsak 6 bölü 10 olarak buradan da buluruz. Gördüğünüz gibi aynısı çıktı. Yani bu tarz sorularda hocam ben böyle tek tek yazsam olur mu? Yani yazılı için çok olmasa da olur. Sağdaki gibi yapmanız lazım yazılı için. Ya hocam ben yazılıda sağdakini bilmiyorum. Böyle göstersem, bu sayıları yazsam etsem olur. Ama buradaki sayılar 1'den 10'a kadar değil de 1'den 100'e kadar ya da çok büyük şeyler çıkarsa o zaman yazmanız zor olur. Sadece ona dikkat edin.
6, 10, 10 geçe. Şöyle siliyoruz. 3. 4 madeni para birlikte atılıyor. En az birinin yazı gelme olasılığı. Şimdi bunu 4 dediği için 2 üzeri 4'ten 16 tane tüm durum var. Yani biz 16 durum olduysa payda 16 yazıyoruz. Paya ne yazacağız? En az birinin yazı. Bir tane yazı gelebilir, iki tane yazı gelebilir, üç tane yazı gelebilir, dört tane yazı gelebilir. 0 tane yazıyı istemiyorum. 0 tane yazı hepsinin turu olması demektir. Hepsinin turu olması da bir durumdur. O zaman 16'dan bir tane istenmeyeni çıkartırsam 15 bölü 16 benim cevabım olur direkt. Sonraki soruya bakalım. 24 öğrencinin bulunduğu bir sınıfta kızlar var, erkekler var, yeşil gözlüler var, kahverengi gözlüler var. Ha hocam biz bunları geçen sene kümes sorusu yaparken kızlar, erkekler diye ayırıyorduk, yeşil gözlüler, kahverengi gözlüler diye ayırıyorduk. Şimdi 24 öğrencinin 10 kızın 3'ü yeşil gözlüymüş, şurası 3, 7'si kahverengi gözlüymüş. Erkeklerden 14 taneden 4'ü yeşil gözlüymüş, 10 tanesi kahverengi gözlü. Buna göre diyor, bu sınıftan rastgele seçen bir öğrencinin kız veya yeşil gözlü. Kız olabilir, yeşil gözlü olabilir. O zaman ben paydaya 24 yazıyorum. Yukarıda 7 artı 3 artı 4. 14 bölü 24. Sadeleştirirsek 12 bölü yok. 2 yapacağız. 7 bölü 12. Cevabım olur. Bir de yazabilirsem. 7 bölü 12 oldu. Şimdi kaydı kapatıyorum.